Arkadaşlar bu limon.
Yumurta kabuğu.
Yumurtanın kabuğuna ekmiştik. O da çıktı. Sonra bu saksıya gömdüm. Bak kalsiyumunu tam alıyor. Ve ondan sonra yumurtanın kabuğuyla buraya gömdüm. Altını tabii açtım. Bak.
Nasıl ektiğini de anlat.
Çekirdeği önce peçetenin içine koydum. Çillendi. Sonra yumurtanın içini boşalttım. Yumurtaya gömdüm o çiliyle. Bir haftadan çıktı. 2-3 kanat olunca buraya gömdüm. Saksıya aldım. O da çabuk büyüyor. Yumurtadan kalsiyum alıyor ya.
Ne kadar zamanda çıktı?
Ne kadar zamanda çıktı? 15 gün kadar peçetede durdu, çillendi. Ondan sonra bir haftada çıktı yumurtadan. Bu aşağı yukarı bir aylık, 1,5 aylık oldu. Yaz gelse daha da atılacak ama
Kaç dakika anneciğim? Kaç dakika anneciğim?
Size de tavsiye edebilirim. Peçeteye biraz su serpeceksiniz. Çekirdekleri peçetenin içine koyacaksınız. Kavanozun içine koyup ağzını kapatıp odanızın penceresinin önünde dursun. O terliyor. Kendi kendine nemlendiriyor. O da orada çıkıyor. Çekirdekler çilleniyor yani. Domatesleri de aynen böyle yaptım. Çillendi domatesler.
Sonra ektim. 2-3 gün içinde çıktı. Yani topraktan baş kaldırdı.
Evet.
Bu da aynen öyle oldu. Ekeceğiniz bir tohum varsa tavsiye ederim. Peçeteye koyun. Biraz elinizden su serpiştirin. Peçeteyi kapatın. Şöyle küçük bir kavanozun içine koyun. Orada 10-15 gün dursun. Sonra açar bir arada bakarsınız çillendi mi diye. O da sıcaklığında nemlendikçe o ağzı kapalı kavanoz nemlendiriyor onu.
Evet.
Çillenmesini sağlıyor.
Tamam. Evet. Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin arkadaşlar.